Herkese merhabalar. Tasarımcı Anne ve Oğlu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yarım kalan yelekleri tamamlıyoruz. Evet anne, ne yapıyorsun?
Merhaba, Derya Hanım'ın programında başladığımız turuncu yeleği bitirememiştik. Onu bitirmek istiyorum. Hemen bir kenarının makinesi kaldı, onu da bitireyim. İki yeleği kesimini yaptık, tasarımını yaptıktan sonra ikisini yüz yüze getirip birer makine ayağı her yerine makine çektim. Önüne, eteğine, koltuk altına, omzu ve yan dikişine çekmedim. Hemen çeviriyorum. Çevirmeden önce çıt atmam gerekiyor ki kolay dönsün. Oralarına ben çıt atayım. Bu arada Yağız'cığım, yaptığım yelekleri nasıl buluyorsun?
Bu yelekleri beğenmek mümkün mü ki acaba?
Teşekkür ederim. Senden de çoğu zaman fikir alışverişi yapıyoruz. Sen de bana çok güzel fikirler veriyorsun. Hakkını yememek lazım.
Yani senin kadar güzel olmasa da güzel fikirler veriyorum.
Bugün matematik sınavın vardı. Nasıl geçti?
Nasıl geçecek, tabii ki de çok güzel geçti.
Oo, tebrik ederim. Evet arkadaşlar, bu şekilde çevirdim. Diğer önüm de tamam. Bunun da diğer parçası gibi önüne ve koltuk altına düz tel aldıktan sonra ütüsünü yapıp çevirmesini yapacağım. Bitmiş halini size göstereceğim. Yağız'la beni seyretmeye devam ederseniz daha güzel projelerle sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.